Merhaba meraklı mikrofon izleyicileri. Türkiye turnemiz hız kesmeden devam ediyor. Efendim bu güzel coğrafyamızı adım adım keşfederken sizleri bugün güzel şehrimiz Tokat'ın merkez bölgesinden karşılamaktayız. Bize bu hikayede eşlik edecek olan çok değerli Tuğba Hanım ile beraber hoş geldiniz diyoruz. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Sizi gördük, daha iyi olduk efendim.
Hoş bulduk. Ay, çok teşekkür ederiz. Tabii ki de burada verdiğimiz hizmetlere geçiş yapacağız ama öncelikle sevgili seyircilerimize sizleri tanıtmak isteriz. Tuğba Çelik kimdir?
Tabii ki teşekkür ederim. Ee, ismim zikrettiğiniz gibi Tuğba Çelik. on üç yıl oldu bu kurumu e, kuralı. iki yaştan altı yaşa kadar hizmet ediyoruz. Çocuklarımızın oyun alanı, onların gelişimlerini sağlayabilecek bir ortam hazırladık Tokat için.
Evet efendim. Peki bu sektöre giriş yapmadan önce Tuğba Hanım neredeydi? Ve bu sektöre nasıl giriş yaptı?
Evet, ee, ben evvela İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Sonrasında çocuk gelişimiyle yolum kesişti ve çocuklarla aslında ilerleyebildiğimi gördüm. Ve tam on üç yıl önce buna karar verdim. Evvela yakın çevreme hizmet ederken sonra Tokat'ta her kesime, her ortama girdik ve kendimizi tanıttık.
Aslında ait olduğumuz yerdesiniz diyebiliriz.
Kesinlikle. İşimi seviyorum.
Değil mi?
Çocuklarımı her şeyden çok seviyorum. Onlar benim.
Peki okulumuzda ne tür hizmetler veriyoruz? Neler yapıyoruz aslında?
Evet, aslında kreş eğitimi diyebiliriz, kreş ortamı diyebiliriz, anaokulu diyebiliriz ama biz bir oyun alanıyız, aktivite merkeziyiz. iki yaştan başlıyor, sınıf sınıf gruplandırarak çocuklarımızı altı yaşta dahil olmak üzere aslında çocuklarımızın e, zihinsel gelişimlerini sağladığımız gibi, akademik boyutta dokunduğumuz gibi hayatlarına da, alışkanlıklarına da, ahlaklarına da dokunuyoruz. Hedefimiz bu. Ve bunun yanı sıra Tokat'ta, merkezde aslında ailelerin tam bir güven noktası, emanet noktası diyebiliriz. Dolayısıyla da tam gün, yarım gün ve saatlik olarak hizmet veriyoruz.
Hocam siz aslında baktığımızda eğitimin yanı sıra çocukları kazanmak umuduyla.
Topluma kazandırmak tabii ki hedefimiz bu. Ve çalışan annelerin de yine işe gittiklerinde, ekmeklerinin peşinde koştuklarında ya da meşgul olan annelerimizin o zamanlarını, kendi dünyalarını e, kurarken çocuklarını ihmal etmeden onları davrandığı gibi emanet edecekleri nokta olduk. Yani biz emanet edilen, güvenilen nokta olmayı çok sevdik.
Teşekkür ediyorum efendim. Peki efendim, burada eğitim verirken nasıl aktiviteler, nasıl etkinlikler düzenleniyor? Çocuklarımız için neler vaat ediliyor?
Evet. E, grup grup çocuklarımızın yaşlarına e, hitap edecek şekilde ders programlarımız var. Tabii ki bunları sadece ben yapmıyorum. E, sahne arkasında çocuk gelişimi mezunu, okul öncesi mezunu öğretmenlerimiz var. Ve ayrıyeten müzik, e, resim ve spor öğretmenlerimiz, branş öğretmenlerimiz var. Dolayısıyla sekiz saat tam gün gelen bir çocuğun tüm alanda e, aktif olmasını sağlıyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Tuğba Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkürlerimi sunuyorum. Meraklı Mikrofon'un bir sonraki durağında görüşünceye dek hoşça kalın.